Arkadaşlar, bu dersimizde olay yazıları, hikaye, roman, masal, fable konularını öğreneceğiz.
Büyük harflerin kullanıldığı yerler. Cümle büyük harfle başlar. Örneğin üç beş şiir okumadan gözüme uyku girmez. Cümleye başlarken ilk harfini büyük yazarız. Rakamla başlayan cümlelerde rakamdan sonra gelen sözcük küçük harfle yazılır. Burası da önemlidir. Örneğe bakalım. iki bin on dokuz yılı. iki bin on dokuzdan sonra Y harfi küçük yazılmış. Cümle içinde tırnak içine alınan aktarma cümlelerinin ilk harfi büyük yazılır. Victor Hugo'nun bir sözünü söylemiş. Tırnak açtık. Ey şair, bana yağmurdan bahsetme, yağdır. Nokta tırnağı kapattık der. Ee, Victor Hugo'nun bir sözü olduğu için tırnağın içindeki E harfi büyükle başlamış.
Şimdi öğreneceğimiz konuların kavram haritasına bir bakalım. Edebi türler kendi arasında ikiye ayrılır. Düz yazı türleri, şiir türleri. Düz yazı türleri kendi arasında üçe ayrılır. Olay yazıları, masal, hikaye, destan, tiyatro, fable, roman, efsane. Düşünce yazıları, deneme, eleştiri, söyleşi, biyografi, anı, gezi yazısı, makale, fıkra, röportaj, otobiyografi, günlük. Bildirme yazıları, haber, dilekçe, mektup, tutanak, reklam, ilan. Şiir türleri, lirik şiir, epik şiir, didaktik şiir, pastoral şiir, satirik şiir. Bizler bu tabloda olay yazılarından dört tanesini işleyeceğiz. Edebi türler. Birincisi düz yazı türleri. Olay yazıları, düşünce yazıları, bildirme yazıları. İkincisi şiir türleri. Edebiyat, duygu ve düşünceleri söz ya da yazıyla etkili bir şekilde anlatma sanatıdır. Tür ise edebiyat eserlerinin biçimlerine, konularına ve teknik özelliklerine göre ayrılmasıdır. Edebi metin türleri, düz yazı türleri ve şiir türleri olmak üzere iki ana grupta incelenir. A. Düz yazı, nesir türleri. Duygu ve düşüncelerin uyak ve ahenk olmadan cümlelerle anlatıldığı yazılardır. Olay, düşünce ve bildirme yazıları olmak üzere üçe ayrılır. Birinci, olay yazılarının özellikleri, kurmaca metinlerin özellikleri.
Olay, yer, kişi ve zaman ögeleri bulunur. Bu ögeler gerçek hayattan esinlenmiş olsa bile kurmacadır. Yazarın hayal gücünün ürünleridir. Mecazlı söyleyişlere, edebi sanatlara başvurulur. Öyküleme ve betimleme anlatım teknikleri kullanılır. Dil, sanatlar işleyişiyle kullanılır, bilgilendirme amacı güdülmez. Olay yazılarında serim, düğüm, çözüm şeklinde planlanır. Evet, şimdi olay yazılarımızdan hikaye, diğer adı öykü özelliklerine geçelim. Kahraman, yer, zaman ve olay ögeleri gerçeğe uygundur. Evet, bu önemli. Kahraman, yer, zaman ve olay ögeleri gerçeğe uygundur. Yani ben bunu gerçekte de yaşayabilirim, yaşama ihtimalim de vardır. Yani gerçekte olabilecek olağan olaylar, gerçekte olabilecek olağan kişiler ve yerler vardır. Fable ve masala göre daha sanatsal, edebi bir dil kullanılır. Amaç, insanı etkilemek, onda edebi bir zevk bırakmaktır. Kişi kadrosu geniş tutulmaz. Asıl ön planda olan olaydır. Olayın ön planda olmadığı, yalnızca hayatın bir anını, kesitini anlatan öyküler de vardır. Bu bakımdan öyküyü iki türe ayırabiliriz. Olay öyküsü ve durum öyküsü. Serim, düğüm, çözüm şeklinde planlanır. Diğer bir olay yazımız roman. Kahraman, yer, zaman ve olay öğeleri gerçeğe uygundur. Kişi kadrosu geniştir. Yer ve zaman çeşitlidir. Her şey ayrıntısıyla anlatılır. Bu yüzden romanlar uzun ve hacimli metin türleridir. Bir roman yazıldığı dönemin ve içerisinde bulunduğu toplumun özelliklerini yansıtır. Öyküler kısa olduğundan bunlar çoğu öyküde yadsınmaz. Serim, düğüm, çözüm şeklinde planlanır. Lakin romanda kişi, tip çatışma, fikir gibi ögeler de vardır. Evet çocuklar, hikaye ile roman arasındaki farklar. Hikaye ile roman birbirine karıştırılıyor. Onun için bu farkları aklımızda bulunduralım. Birincisi, hikaye türü romandan daha kısadır. Hikayede temel öğe olaydır. Romanda ise temel öğe karakter yani kişidir. Hikayeler olay üzerine kurulur, roman ise kişi üzerine kurulur. Hikayede tek olay bulunmasına karşılık romanda birbirine bağlı olaylar zinciri vardır. Evet, romanda olay içinde olay, olay içinde olay geçer. Romandaki olaylardan her biri hikayeye konu olabilir.
Hikayede kahramanların tanıtımında ayrıntıya girilmez. Kahramanlar her yönüyle tanıtılmaz. Romandan farklı olarak hikayedeki kişiler sadece olayla ilgili yönleriyle anlatılır. Bu yüzden hikayedeki kişiler bir karakter olarak karşımıza çıkmaz. Evet, hikaye ile roman arasındaki farklarımıza devam edelim. Beşincisi, öyküde olayın geçtiği yer, çevre sınırlıdır ve ayrıntılı olarak anlatılmaz. Romanlarda olaylar çok olduğu için olayların geçtiği çevre de geniştir. Bu çevreler çok ayrıntılı olarak anlatılır. Hikayeler kısa olduğu için anlatım yalın, anlaşılır ve özlüdür. Romanda ise anlatım daha ağır ve sanatlıdır. Evet, roman ve hikayenin birbirlerinin arasındaki farkları unutmayalım ve masala geçelim. Masal, kahramanlar, yerler, zaman ve olaylar olağanüstüdür. Yani çocuklar olağanüstü ögelere yer verecek. Yani gerçek hayatta olamayacak olaylar, karakterler, gerçek dünyada olmayan yerler vardır ve hepsi hayal üründür. Bakın hikaye ve romanda bir kere olağanüstülük yok. Hepsi gerçeğe uygun, yani gerçekte karşımıza çıkabilen şeyler. Fakat masal öyle değildir. Masalda olağanüstülük vardır. Yani gerçek hayatta olmayacak karakterler ve yerler karşımıza çıkar. Cinler, periler, devler gibi hayali kahramanlar, olağanüstü yetenekleri olan insanlar ve hayvanların başından geçen olaylar da anlatılır. Masal, iyilik ve kötülüğün mücadelesi vardır ve her zaman iyiler kazanır. Masalların sonu çocuklar hep mutlu son ile biter ve kazanan hep iyi taraf olur. Anlatımda geçmiş zaman ve bazen geniş zaman kullanılır. Kalıplaşmış ifadeler ile başlar ve biter. Evet, masalların başında çocuklar bir tekerleme vardır. İşte bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde gibi tekerleme ile başlar. Sonu tekerleme ile bitebilir. Gökten üç elma düştü. İşte biri sana, biri masalı anlatana, biri de işte masalın kahramanı şeklinde bitebilir. Tekerlemenin bulunduğu masalın başlangıç kısmına döşeme denir. İyi dileklerin bulunduğu bitiş kısmına dilek denir. Masallar evrenseldir. Milli ve dini değer taşımazlar. Döşeme, serim, düğüm, çözüm, dilek şeklinde planlanır. Fable, öykünce. Kahramanlar çoğunlukla hayvanlar olmak üzere insan dışı varlıklardan oluşur. Bakın önemli kısım. Kahramanlar çoğunlukla hayvanlar olmak üzere insan dışı varlık.
İkinci özelliği, kahramanlara kişileştirme ve konuşturma sanatı kullanarak insan özellikleri verilir. Çünkü fable'ın asıl amacı insanları eleştirmek, onlara ders vermektir. İnsanlara ait olan ikiyüzlülük, yalancılık, kurnazlık, açgözlülük gibi özellikler bu özelliklerin yakıştırıldığı hayvanlar arasında geçmiş gibi gösterilerek aslında insanlara düşünüp kıssadan hisse çıkarmaları mesajı verilir. Yani fable'lar bir mesaj içeriklidir çocuklar. Çıkarılması gereken ders metnin sonunda verilir ve bu bölüme öğüt bölümü denir. Serim, düğüm, çözüm, öğüt şeklinde de fable'lar planlanmaktadır. Fable örneğine bakalım. Şimdi yengeç ana yavrusunu sürekli uyarıyormuş. Şunu böyle yapma, bunu böyle yapma, öyle eğri büğrü yürüme, doğru dürüst yürü. Canı tak eden yavru yengeç anasına şöyle demiş. Peki sen doğru dürüst yürü önümden de ben de yürümek nasılmış öğreneyim. Şimdi Fable'ın özelliklerine baktığımızda genellikle hayvan olacak demiştik. Bakın burada ne var? Yengeç var. Öğüt veriyor mu? Evet, bana öğüt veriyor sonunda. Bunun dışında e, yengeçle yavrusunun konuşması geçiyor mu? Evet, kişileştirme ve konuşturma söz sanatı içerisinde yer vermiş. Şimdi aşağıda masalımızın örneğine bakalım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir Keloğlan varmış. Keloğlan kel olduğu için hep kafası üşürmüş. Annesi şapka almak için pazara göndermiş Keloğlan'ı. Keloğlan pazara giderken yolda aksakallı bir dede görmüş. Dede şapka satarmış. Keloğlan tembel olduğu için pazara gitmeye üşenmiş, şapkayı bu dededen almaya karar vermiş. Şimdi çocuklar ben masalı burada kestim. Buradan size değineceğim. Bir varmış bir yokmuş. Bakın tekerlemeyle başlıyor. Evvel zaman içinde, yani bir belli bir zamanı yok. Daha sonra masalın devamında Keloğlan e, adamdan, yaşlı dededen sihirli bir şapka alıyor. O zaman olağanüstü bir özellik var. Burada masalın baktığımızda tekerlemeyle başlaması, masalın devamında sihirli bir şapkanın olması da gerçekte olmayacak özellikleri olduğu için biz buna masal diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.